Gösterelim. Burada
Mor, mavi, yeşil. Ben de turuncu ve kırmızı var.
burada göster Cemre'cim. Göster kızım sen de. Babaya göster bakalım renkleri.
Mavi, yeşil, mor. Su ve sirke.
Evet, çok güzel.
Baba dökeyim mi?
Sirkemiz, karbonatımız.
Baba dökeyim mi? Dökeyim mi?
Hayır hayır. İlk önce karbonatı döküyoruz. Bunun içinde döküyoruz yalnız. Böyle getirin. Sen de kaşık.
Ben bu bar.
Birer kaşık koyuyorsunuz.
Evet.
Cemre sen de koy. Şimdi Cemre'ye ver.
Şimdi ver. Evet Cemreciğim.
Cemre al. Bardağına koy karbonat.
Sen de bardağına karbonatı içinde koy, dökülmesin. Biraz daha yakın tut şöyle. Şuradan da koy. Hı hı.
Benim bardağım orta.
Harika olacak.
Tamam. Biraz daha doldurman lazım.
Tamam diğerine de bir kaşık daha koy.
Bu kadar kaşık koyacağım.
Şuna koy.
Hı hı. Aferin kızım.
Bu kimin?
Bu az oldu sanki biraz. Şu.
Hayır sadece taştığı için öyle.
Bunu da biraz koy. Tamam. Şimdi karbonatımızın üstüne renklerimizi koyalım. Sen buna kırmızıyla turuncuyu koy Miray.
Dur bir dakika. İkisini de bir açayım.
<clears throat> Dikkatli bir şekilde açalım dökülmeyecek şekilde. Yardım edeyim mi açmana?
Hı hı. Heh, açtım açtım.
Tamam.
Ben de dökme. Hemen ben
Ben açabiliyorum.
Karışımımızı yapıyoruz.
şunu dökmek istiyorum.
Evet. Yeter, yeter.
Ben de şu ben de maviyi dökmek istiyorum.
Başka şeylerde de kullanacağız. Tamam. Dökelim mavi. Bunun içinde döküyoruz Cemre.
Bu kan gibi.
Evet, dök.
Bunun içine
Elini sürme.
Dök.
dökeceğim ben.
Ellerine dikkat et. Ellerinde bak hep boya var.
Yeterli, yeterli koyduğumuz. Evet, harika.
Hepsini mi koyacağım?
Ee, bunlarla biz kur- gıda boyası kurabiye de yapılır.
Yeter. Hayır, yeter, yeter, yeter. Çok da koymuyoruz. Yeter.
Renkli kurabiyeler de yapar yeriz.
Tamam. Bardağın yarısı mavi oldu sanki deniz gibi.
Evet. Şimdi bombamız geliyor.
Ben mor sık. Ben bir de mor soyacağım.
Tamam, moru da şu ortaya sık.
Keşke önlüğümü taksaydım. Tamam.
Moru şuraya koy. Şuraya ortaya kokteyl olsun. Yeter, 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 yeter. Hemen kapat onu. Çok oldu sanki.
Bir şey yok.
Evet. Üçü morun tam ortasında ve ve başlıyor.
Kırmızı. Geldi.
Tamam o bence öbürlerine koyayım ben.
Ben gidiyorum. Ben kaçar.
Biraz daha yukarıdan koy.
Ben kaçar. Vay ben en çok kırmızıya bakacağım valla. Ben de en çok yaptığım maviye.
Evet sayın seyirciler.
Biraz da siyaha koy. Siyaha sirke koy.
Ve
Siyaha sirke koyalım.
karbonatı mı az oldu?
Baba maviye bak ya.
Baba maviye bakar mısın?
Evet, inanılmaz bir şekilde köpürdü.
Baba maviye biraz daha sirke koyalım.
Sirkemiz az kaldı ama artık koya koya. Ve içindekileri boşaltıyoruz. Boşaltın. Ve rengarenk bir görüntü ortaya çıktı.
Ay, Ellemek istiyorum. Ben ellerimi yıkıyorum.
Ellerinizi dikkat edin sürmeyin bir yere. Şunu tut.
Ellerini abi.
Ben en çok kırmızıyı dökmek istiyorum. Kırmızıyla babama iyi.